Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyuruyoruz. Ee, burası İmran, Sivas'ın İmranlı ilçesine bağlı Yoncabayır Köyü, muhtarımız Bayram Özdemir.
E, Ekrek. Evet.
Ekrek Mezrası mı?
Ekrek yani köyün kendisi burası, Çaryurt mezrası, Perçemli mezrası, Çimen mezrası var.
Burası Ekrek.
Evet, burası Ekrek, evet.
Yoncabayır Ekrek Mezrası.
Ekrek.
Evet. Ee, önce şunu soralım efendim, işte burada görüyorsunuz ekmek yapılıyor. Fırın, köyün fırını, doğru mu efendim?
Evet, evet, evet doğru.
Evet. Ee, bu ekmeği kime yapıyoruz? Tüm köye mi yapıyoruz?
Hayır, bir kişiye yapıyoruz. İsmi Gül, İsmi Gül Bozkurt.
Aynı isim kime yapıyoruz?
Hayır.
İsmi Gül Bozkurt.
İsmi Gül Bozkurt. Evet. Ee, hanımefendiye ekmek yapılıyor. Sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz. Türkiye'ye örnek bir dayanışma. Değil mi efendim?
Evet.
Bugün e, İsmi Gül teyzeye yapıyorlar. Yarın kime yapacaklar?
Abidin Kaya'ya.
Kim isterse ona.
Abidin Kaya yapıyordu. O, he, o, o dilsiz evet.
Abidin Kaya. Evet, konuşmuyor.
He, tarif yerine anlıyor yani.
Evet. Konuşamıyor. Evet. İsim ne efendim hanımefendinin?
Aysel.
Ayten.
Aysen, Aysel.
Ayten.
Aysel.
Aysel.
Aysel Arslan.
Evet.
Şey Öz, Bozkurt.
Ee, evet, Aysel. Evet. Ee, Aysel ismini de severim işte.
Aysel Bozkurt.
Bizim oranın yörenin oyunu var. Aysel kız diye. Aysel çıkmış oyuna.
He.
Evet. Evet muhtarım. Bu, bu da ağzı arkadaşımız.
Azamız Ali Rıza. Bozkurt.
Ali Rıza Bey. O da Bozkurt.
Efendim buyurun. Evet. O da eşi.
Ee, arkadaşlar bir Hüseyin Bozkurt abimiz e, hayvan otlatıyordu, keçi otlatıyordu. Yolda bizi gördük.
Ha, işte onun eşi bu.
Ha, o da İsmi Gül işte eşi.
Abimiz. Abisi.
Gördük. Ee, o arkadaşımıza da buradan çok teşekkür ediyoruz. Dedi ki akşam misafirim olun, köyde kalın dedi.
Evet.
Yörenin insanı çok güzel sayın izleyiciler. İşte ben her zaman röportajlarımda söylüyorum. Biz çoban görsek duruyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet.
Halını hatırını soruyoruz. Bizim için her insan aynı. İster vali olsun, ister kaymakam, ister memur olsun, ne olursa olsun. Önemli olan insan sayın izleyiciler.
Teşekkür ederim. Teşekkür, Teşekkür ederiz. Evet.
Hüseyin Bozkurt abimize de çok teşekkür ediyoruz. Bizi misafir etmek istedi ancak bizim işimiz var. Çünkü bu yapmış olduğumuz röportajları internete yüklüyoruz.
Evet.
on iki saat sürüyor, on üç saat sürüyor. Belli olmuyor röportajın uzunluğuna e, bağlı.
Evet.
Bu röportajı bu köyden göçüp giden dünyanın neresinde, hangi ülkesinde yaşıyorsa vatandaşlarımız izleme şansına sahip.
Evet.
Biz muhtar arkadaşlarımızı ve vatandaşlarımızı tarihe not düşüyoruz.
Evet. Sağ olasın.
Evet, muhtarım yolunuz çok bozuk.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Evet, doğrudur.
Yani e, bu Türkiye'de üç dördüncü sırada bozuk yol olarak.
Evet.
Evet. Ya birinci sıraya da alabilirsiniz yani.
Çok bozuk.
Evet. Türkiye genelinde birinci sırada bozuk.
E, sayısız yere menfez atılması lazım.
Evet.
Yol yarılmış.
Evet.
Kış aylarında şu köye girerken oradan ben traktörle çıkacağını zannetmiyorum yağmur yağdığında.
Evet. Evet. Vallahi
Yani şu anda yağmur yağsa burada kalır sayın izleyiciler. Onu da belirtmek istiyorum.
evet. Evet.
Yol tam toprak mucurlanmamış.
Gitme, gitme şansın yoktur yani senin.
Doğru mu arkadaşım?
Evet, doğru.
Tam toprak mucurlanmamış.
Doğru doğru.
Köy yolu sayın izleyiciler. Burası Sivas'ın İmranlı ilçesine bağlı Yoncabayır Köyü.
Evet.
Ekrek Mezrası. Köy daha mı yukarıda?
Evet. Yok, asas merkez burası, küçük he, mer, e, mezralar yan tarafta, bu tarafta.
Merkez burası. Mezralar ileride.
altı kilometre.
Evet. Evet.
üç kilometre, altı kilometre yani birisi üç kilometre, birisi altı kilometre.
Evet. Muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
Ben daha yeni bu dönem muhtarım, bu dönem.
Bir, bu dönem otuz Mart'ta seçildiniz.
Evet, doğrudur.
otuz Mart iki bin on dört günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde muhtar seçilmiş.
Evet.
Efendim bu yolun, bu köy ne zamandır var? Köy tüzel kişiliği.
Köy tüzel kişiliği yani en az üç yüz yıllık var yani burası.
üç yüz yıllık var ancak e, yolu bu zamana kadar asfaltlanmamış sayın izleyiciler.
He, üç yüz yıllık var. Evet. yedi yüz kırk. Evet.
Kaç hane yaşıyor mezralarımız dahil efendim?
Mezralarımız dahil yazın, yaz, yazın burası sadece yirmi üç hane oluyor.
Fazla yüz. Burası
Evet, on üç hane birinde, on üç hane birinde, yirmi beş hane birinde.
yirmi altı, yani yüz haneye yakın.
Evet. Ha, yüz haneye yakın.
yüz hanelik bir köy var sayın izleyiciler burada, ancak yolu ham toprak.
Evet, yüz hane. Evet. Yolumuz e, ham toprak.
Ham toprak mucurlanmamış arkadaşlar.
E, evet.
İşte görüyorsunuz insanlar da o kadar güzel ki yardımlaşıyor. Türkiye'ye örnek bir yardımlaşma.
Tüm, tüm
Bugün bir hanımefendiye ekmek açıyorlar. İşte Uğur Bey ekmeklerin tamamını da göster, orada da var. Evet.
burada da var.
Öbürsü gün başka bir hanımefendiye açıyorlar. Bunu kış boyu yiyorlar. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, doğrudur.
Doğrudur. Evet.
Bu yol sorununu ben tüm gerekli yerler hepsine dilekçelerimi verdim. İki senedir de vereyim hani muhtar olduğumdan beri.
Evet.
Bu sene de yine verdim. E, kaymakamlığımız olsun, e, özel idareye olsun.
Evet.
E, her tarafa dilekçelerimizi de verdik. Yani yolumuz sorun yok, e, kanalizasyonumuz yok.
Programı alsın diye değil mi efendim?
Ha, iki bin on altı programına alınsın diye e, hem yolumuzu hem de e,
Arazilerimizin suyu yok. Onu programı evet.
Su da mı yok? İçme suyu da mı yok?
yok.
Suyumuz var da arazi sulama suyu sistemimiz yok.
Sulama, sulama suyumuzun sistemi yok. Yani su, suyumuz var, sulama sistemimiz yok yani.
Suyumuz var, sistem yok.
Evet, kapalı sistem alınmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
İşte burası zaten kırsal sayın izleyiciler.
Her tarafa geri
Karşı tarafta Erzincan'ın Refah ilçesine bağlı Çaylı köyü var. Doğru mu efendim?
yok.
Doğru.
E, şey Ilıca bağlı. Ilıca bağlı.
Ilıca'ya mı bağlı o?
Ilıç, Ilıç.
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 Erzincan Ilıç. Erzincan Ilıç.
Erzincan Ilıç ilçesine bağlı.
Evet. Çaylı Köyü.
Evet, arada bir o dere akıyor.
Evet, Çay bizim sınırımız yani. O tarafı Erzincan sınırı, bu tarafı Sivas sınırı.
Çay Sivas'ın Sivas, Sivas'ın bu yörede en son köyü sayın izleyiciler.
Evet. En son köyü. Evet.
Ancak kaç kilometre toprak efendim yolumuz?
Bizim e, asfalttan e, on yedi kilometre buraya.
on yedi kilometre. Bu, bu yoldan mı?
on yedi. Ha, bu yolda, üst yolda.
Biz bu taraftan geldik.
Ha, siz alt, buradan, burada e, alt yoldan geldiniz.
Bilmediğimiz için alt yoldan geldik.
Orada, oraya da on kilometre.
Buraya da on kilometre.
Buraya on kilometre, üst yoldan e, on yedi kilometre asfalta.
on yedi kilometre asfalta e, toprak yol sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Biz iki bin on altı yılına gireceğiz. Kasım ayının ortalarındayız sayın izleyiciler.
Evet.
iki bin on beş yılının sonunda Türkiye'de bir toprak yol var, tam toprak.
Evet.
Doğru mu efendim? Mıcırlanmamış. Biz mutlaka iki bin on altı yılı yatırım programına almasını istiyoruz.
Yani e, kı- kısım kısım yani e, mıcırlanmış yani şey olarak hani çaydaş e, ara ara.
Ara ara mıcırlanmış. Evet, çay taşıyla, bu büyük taşlarla.
He, çaydaş. Evet.
Ufak taş değil sayın izleyiciler. Yani orada da araçlar takır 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 gidiyor, aracın altına taşlar vuruyor.
Evet. Evet. Ma
Ben öncelikle Sayın Başbakanımıza sesleniyorum. Ulaştırma Başkanı, Ulaştırma Bakanımıza sesleniyoruz ve Sivas İl Milletvekillerine sesleniyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Mutlaka bu İmranlı'daki köy yolları asfaltlanmalı diyoruz. Burası da grup yolu, doğru mu?
Evet, grup yolu.
beş altı köy var üzerinde asfaltlanmalı.
E, on yedi kilometre asfalta.
Asfalta on yedi kilometre toprak sayın izleyiciler.
Evet, grup yolu olarak da dilekçeleri verdik.
Ee, işte köy konağı var. Bu, bu köy köy konağı var. Fırını var. Değil mi efendim?
Evet, şeyimiz, eksiklerimiz çok yani daha morgumuz yoktur, cenaze
Evet evet, köy fırın.
Mor, mor yok, cenaze yıkama yerimiz yok.
yıkamız, yıkama yerimiz yoktur. Evet.
Cemevi var mı efendim?
Yok, cemevimiz de yoktur.
Cemevi de yok.
Evet.
Ee, yapılması için e, ça- müracaat ettiniz mi efendim?
Evet. Gereken, gereken yerlere dilekçelerimizi verdik ama yani daha bekliyoruz işte. iki bin on altı yılında program alınmaz.
Evet. Kavalcık köyüne işte cemevi yapıyorlar. Orayı da çektik bugün. Güzel arkadaşımız bizi canlı da bağlandı.
He.
Sponsor olmuş bir arkadaşımız yardım ediyor.
Evet.
Her şeyinden e, yapacağım diye dedi. Yarın o da gelirse e, onunla da röportaj yapacağız.
İnşallah, inşallah. Evet.
Sayın izleyiciler, işte burada e, çok güzel insanlar var. Misafirperver, cana yakın. Selam verdik. E, basın gazeteci olduğumuzu belirttik. İşte Hüseyin Bozkurt abimiz bizi misafir etmek istedi. Böyle güzel insanların yaşadığı yerde hizmet yok. Hizmette unutulan köye hizmet bekliyoruz tüm yetkililerden.
Evet.
Öncelikle Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sesleniyorum. Burada çok güzel insanlar yaşıyor. Mutlaka bu yol asfaltlanmalı diyoruz. Muhtar arkadaşımıza da ve bu hanımefendilerin tamamına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür Biz teşekkür ederiz buraya kadar gelip aya sağ olasınız.
İnşallah asfalt olduğunda da gelip sizi tekrar ziyaret edecek, etme sözü de veriyoruz.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağlık.
Ayağınıza sağlık. Buraya